Değerli kardeşim, Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam önemli bir hadiste şöyle buyurdu. Dedi ki üç haslet kimde bulunursa Allah onu himayesine alır. Onu rahmetiyle örter ve onu sevdiği kullarının arasına dahil eder. Birincisi, İzâ u'tiye şekara. Kendisine bir nimet verildiğinde buyurdu Peygamber Efendimiz, şükreder. Verilen her nimete şükür Müslümanlığımızın güzelliğindendir değerli kardeşlerim. İkincisi ve izâ kadara gafar. Gücü yettiğinde, imkanı olduğunda affeder. Kişinin gücü yettiğinde, cezalandırmaya imkanı olduğunda affetmesi büyük bir ahlaki meziyettir. Peygamber Zişan Efendimizin Mekke'yi fethettiğindeki affetmesi, Hazreti Yusuf'un kardeşleri geldiğinde gücü yettiği halde onları affetmesi iki güzel örnektir bu hususta değerli kardeşim. Üçüncüsü ise, üzerinde durmamız gereken üçüncüsü ve izâ gadaba fetara. Yani öfkelendiği zaman öfkesine hakim olur.